Sesini açtım ya.
3, 6, 9, 12, 15, 18, 20. Sonrasını sayamadım herhalde. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 21.
İyi.
21 iyidir.
Zaten ortalama öyle yapıyorsun değil mi?
Evet, böyle yaptığımda çok güzel oluyor. 2 gün yetiyor. Merhabalar canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, mutluluk getirdiniz. Çıkın çıkın gelin. Geldim geldim deyin. Yeni görenler, duyanlar hemen abone oluyorsunuz. Şurada da bir zil sesi var. Zil sesini açarsanız çok çok iyi olur. Beğeni yapmaları hiç hiç unutmayın bir tanelerim. Beğeni çok önemli. Bugün ne yapıyorum? Bugün kimse lahmacunsuz kalmayacak. Taş fırın mı yok mahallenizde? Semtinizde yapmıyorlar mı? Adana gibi bazı yerlerde yokmuş yani, duyuyoruz İstanbul'da filan. Hemen taş fırınım yok, fırında yapmayacağım, elde yapacağım. Lahmacun lezzetinden hiçbir şey eksilmeden hemen lahmacun yapıyoruz. Malzemelerimizi hemen sayıyorum. Şöyle 250 gram, vallahi 250 gram, hiç az demeyin. Bu yemek 10 kişilik. Heh, salçamı da getirdim.
İyice ezdi.
Elimde şimdi ezerim Nurhan. Hemen salçamı açayım ben. Şöyle bir kaşık biber salçası. İyi mi Nurhan?
Çok.
Tamam.
Ben annemin kızıyım.
Şöyle
Her şey çok diyor ya. Dur dur. Önce şey yapsana biraz.
soğan da olacak.
Baharatı da at.
Soğan da olacak. Ha, elim kirlenmeden baharatımı da atayım.
Evet.
Şöyle karabiber attık. Bir tatlı kaşığı. Pul biber atamıyorum. Acı, pul biberimiz çok acı. Hemen soğan da katacağım Nurhan, birlikte karıştıracağım.
Soğan ne kadar?
Soğanımız kaç tane?
Soğan çoktu.
Yarım kilo soğan. Bak 250 gram kıymaya. Hiç çok demeyin. Hiç çok demeyin.
Hatta geçenki bundan çoktu bence.
Vallahi onun aynısını yapın diyor oğlum. O kadar güzel oldu ki diyor. Tuzunu da atıyorum. Hemen karıştırmaya başlayalım.
Karabiber burnuma kaçtı. Ay hapşurdum.
Nurhan hapşurdu orada, çok yaşa. Heh. Salça, soğan ve kıymamızı lahmacun kıvamına getiriyoruz. Lahmacun kıvamı nedir? Budur işte. Hani her şeye lahmacun gibi oldu denir ya.
Vallahi soğan iki tane daha doğrasam olurmuş.
Olur olur. Soğanı ne kadar çok olursa o kadar tatlı olur. Meşhur Adana lahmacunu. Ben sonuna doğru bir anneminkini falan yaptıktan sonra pul biber atacağım içine, kendiminkine. Heh. Şöyle yarım demet maydanozumuz var. Ve 6-7 tane domatesimiz.
Ya.
Gene ne yaptım? Hemen koştum geldim değil mi Nurhan pazara?
Evet, pazara gitti hemen yazık.
Pazara gittim, domates aldım geldim. Bir de şey aldım, yeşillik.
Evet, nane falan aldın.
Nurhan bana bir saatte gelmem dedi, 15 dakikada buradaydım.
Niye yıkadın elini?
Heh?
Niye yıkıyorsun elini?
Niye mi yıkadım? Yağ katacağım diye.
Keşke ben kataydım.
Heh. Şimdi yağını da katayım. Bizim kıymamız çok yağsız.
Tamam. Çok oldu.
Sıfır yağ. Sıfır yağ. Tuzu da iyi mi acaba?
Salça belki tuzludur. Salça bir de acı salçaymış ablam.
Evet evet, salçamız acıymış, bayıldık.
Söyledi herhalde, o zaman dinlemedik mi ne yaptık?
Abla vallahi o salçanın devamını bize ver.
Çok güzelmiş ya.
Siz yiyemeniz acı salça. Çocuklar da var çünkü.
Ben çok beğendim salçayı. Evet evet, iyice elinle şey yap. İyice domateslerini şöyle ezdir.
Hı. Lahmacun içimiz bakın muhteşem bir hale geldi. Lahmacunun içimiz hazır. Niye sallandı? Hamurumuzu anlatabilirsin canım.
Un, tuz, ılık su, bir çay kaşığı da toz maya.
Evet. Pambık gibi olsun diye birazcık da toz maya attı.
Aslında yapmıyorum genelde ama ılık su olması önemli ama.
Domatesimiz çok azdı. Maydanoz da çok azdı. Pazarın kuruluşu vardı. Koşarak gittim geldim. Domatesi 6 liraya aldım.
Çok güzel.
<laughs> Yerli çıkmış artık. 3 tane de yeşilliği 10 liraya aldım geldim. Akşamdan böyleyse yarın çok ucuz demektir.
Ben de şeyi severim. Bursa domatesi miydi?
Bursa'yı sever Nurhan da. Ona Çanakkale de diyorlar. Bursa.
Evet.
Çeşit çeşit ismi var. Salçalık domates var ya. Domates salçası. O. Hamurumuzu görüyorsunuz. Bakın bakın bak. Poğaça hamuru gibi aslında Nurhan.
Evet.
Kıvamı o olacak. Şunu şöyle yapayım ben. Uçurttururum.
Dinlenmesi de önemli.
Işığımız bol artık. Stres yok. Perdeyi açmıyoruz Allah'ımıza. <laughs> Lambayı çekse bu kadar bir lamba. Ama şey AA artı sınıfıymış değil mi?
Kocaman. Evet.
Gece fırtına, yağmur maşallah.
Ay çok şeydi ya.
Korkunç, korkunç.
Felaket bir şeydi.
Yani bütün Twitter'da falan rekor kırmış yani. Millet aklını kaçırmış. Ben tam uyanık değildim ama her uykumun arasında zıplayıp pencereye bakıyordum ne oluyor diye. Hiç kesilmeden gök gürültüsü, gök gürültüsü bir de şey, yıldırım sesi hiç kesilmiyordu. Dedim herhalde 3. kata çıktı sel dedim yani o kadar.
Abartıydı ya.
Aman sabah bir çıkayım ki bütün biberlerimi sökmüş.
Ne yaptın onları?
Meral'den biber çitili getirip ekmiştim işte 2 gün falan oldu, 2-3 gün oldu. Yani taze olanlar olur ya. Köklerini hep sökmüş. İşte şey soktum iyice toprakla dibine bastırdım.
Daha yeni yaptığın için oldu değil mi? Yoksa
Yani 5-10 gün olsaydı kökü tutardı.
ya dayanamazdı ki. Çok felaket bir şeydi.
Çoğu saksı devrilmiş Nurhan.
Rüzgar da vardı.
Bütün saksılar devrilmiş. Kaktüs falan. Nasıl devrilmiş o?
Ama işte aşırı rüzgar bir şey vardı. Fırtına şeklinde. Yağmurun hızı da çok fazlaydı.
Vallahi ışığımız öyle güzel gösteriyor ki içini bile Nurhan. <laughs> Çok güzel gösteriyor.
Evet. Bir tane yaparken çekeyim yakından.
Eriştemiz de var.
Isıtır mıyız?
Vallahi ısıtır mıyız? Isıtmayabiliriz.
Hamurla hamur olmasın.
Şimdi bundan onu kimse yemez. Bunu limonla, ayranla yerler de onu daha kimse yemez. Hiç ısıtmaya araya vermeyek.
Onu belki de gece falan yeriz.
Sıcak bir şey isteyince canımız.
Hı hı.
Kolum
Yani en güzel börek seçilebilir bu.
seçilir, seçilir. Bazen diyorlar ya o börek lahmacun değil. Olur mu? İçi lahmacun. Sadece şekli farklı.
Gözleme. Gözleme diyorlar da.
Gözleme olur mu canım? Lahmacun içi koyuyorum sadece.
Kapalı lahmacun diyebiliriz ama.
Kapalı lahmacun bu. Daha güzel pişiyor ondan. Üstü kapalı olduğu için. Onun üstü açık.
Evet.
Kıyma o kadar da güzel pişmiyor.
Çok güçlü bir fırın gerekiyor ona işte. Taş fırında onun için yapılıyor. Tek tek alması ne güzel oluyor değil mi?
Hazırladım ne oluyor?
İzlerken terapi gibi geliyor bak.
Şey yapacağım bunu. Neydi? AR, neydi o? ASMR.
ASMR.
Sadece yapacağım ASMR.
Hava
Bir kaşık yeterli oluyor dolu dolu aldığında.
domatesi sonradan bir tane ekledik.
Birazcık ekle. Bir tane domates daha yaptım.
Sulu güzel oluyor değil mi içinde?
Tabii. Hemen buraya bakayım, yakmayalım.
Pişmesi iyi değil mi? Hızlı.
Hızlı güzel gözüküyor.
Yağları çıkmış.
Süs biberimizi gördün mü damdaki? <laughs> Berk koparmış gelmiş ilk süs biberimiz. Önceki ektiğim bu.
Bu nasıl acaba? Çok acı mı?
Bu önceki ektiğim. Bir çitil almıştım ya bir tane.
En başta aldın değil mi? Alsan iyi olurmuştu.
Alsam iyi olurmuştu. Ama ben patlıcanla salatalığı tercih ettim. Biberini olsa Meral'ın oradan getiririz dedim.
Ama hemen olmasını hani istediğimiz için.
Şöyle hiç boş bırakmıyorum. Yandan atıyorum. Uy, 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 uy.
Bir de bunun dinlenmişi çok güzel oluyor. Üst üste değil mi?
Epeydir de yapmıyorduk. Kıyma.
O kadar hızlı gittiler ki.
Ya.
Vallahi.
Karpuz niye bu kadar çabuk çoğaldı?
Ya aslında Haziran'a girmek üzereyiz ya.
Aslında biz kış zannediyoruz şeyden dolayı.
Evet, eskiden çok sıcak olurdu. Bu nasıl güzellik böyle?
Bunlar güzellik güzellik. Allah Allah. Pişti pişti. Vallahi çok hızlı işimiz anne, maşallah maşallah. Hadi hemen yiyeceğiz. Az zannediyorum ama çok içi.
Değil mi?
Çok koyuyorum herhalde.
Ya mesela annem falan hiç sevmiyor içine çok olmasını.
Anneme içini çıkarttırıyor içinden.
Hiç umurunda değil. Yani hamur olsun sadece. Kaç kaldı?
Hızla devam ediyorum vallahi, ne kaldı ki?
Ya aslında içine göre yapıyorsun ne kadar olursa, değil mi?
İçi bitmesini bekliyorum içini. Daha içine baksana Nurhan, bunun biteceği mi var? Dolu dolu koyuyorum.
Şöyle de yapabilirsin.
Yani bak az zannetmeyin, doluyor iç 250 gram kıymayla.
Evet. Az olsa biz sevmeyiz mesela Fatoş'la ikimiz çok fazla seviyoruz. Dolu dolu. Hemen ben bir de ayran yapayım o arada. Herkes sokağa dökülmüş sanki.
Vallahi bugün bir şey var. <laughs>
Dolabın dibindeyim bak, ses olacak.
Ya böyle yapmam derseniz tüm koyun fırına atın. Bunu tüm yayın her tarafına. Lahmacun gibi görünsün istiyorsanız.
Açık mı?
Evet evet, fırına atarsınız. Kuru olur ya. Bunun gibi pamuk gibi olmuyor, olmuyor.
Bu farklı ya. Bunu yiyen bilir.
Kupkuru olur.
Yiyen anlar değil mi bunu?
Fırından daha güzel pişiyor bunda iç. İç malzemesi.
Hemen ben ayranı o zaman yapayım.
Aynen yap.
Dün yaptım.
Ellerine sağlık maşallah. Bak bir de bekleyemiyoruz. Beklesek bu daha da taş olur.
Evet.
Ulan bugün iyice mi taş olmuş ne?
Ters çevirelim mi şeyi?
<laughs> Ya anam onların işi gücü gösteri.
Şöyle yapanlar var ya. Nasıl? Gösteri de bu döner mi?
Yalan.
Bu akar hemen.
E tabi suyunu havluyu peçeteyi koyuyor. 3 gün 4 gün alıyorlar. Manda yoğurdu mu bu canım? Nereden bulak o kadar gerçek? Ama bizim köyümüz sütçümüzün sütü Allah var. Nuran bütün kaymağını aldığı halde böyle.
Evet. Hiç kaymak koymuyorum.
Soğuk su mu koyacağız?
Olur.
Yeter mi kız? Doldur.
Annem de hazırlandı. Sen niye yüzünü çekiyorum yakından ya?
Benim mi? <laughs>
Dibimdeymişsin, haberim yok o anda. Bay bay yap anne.
Soruyor takipçilerimiz seni ya.
Selamlar de.
Selamlarını var ya onların. Senin de onlara selamın var mı?
Selamım var. <laughs> Selam olsun, selam
Selam olsun.
Evet.
olsun.
Selam olsun.
Herkese selam olsun.
Yandı.
Yandın mı? Oraya da mı koyuyorsun? Bak ben orayı çekiyorum. Buraya at.
Ora doldu.
Ha buraya mı? Yanlış yaptım o zaman.
Biraz da buraya atayım, hamur olmasın. Böyle hem dışı çıtır çıtır, içi de pambık gibi olsun değil mi anne? Annem çok yapardı bunu, çok.
Şurası yine kırıldı. Orayı da sıvadım ben.
<laughs> İyi ettim bu sefer.
Vallahi neler yapıyoruz ya.
O taşı boşuna koyduk.
Annem üzülüp duruyordu oraya. <laughs> Hemen yapayım dedim.
Annem sevmiyor ufak bir şey oldu mu değil mi? Hemen yapılsın istiyorsun anne.
Vallahi yeter de acıktıydım, iyi oldu.
İyi oldu tabii, iyi oldu. İyi olmaz mı anne?
İyi iyi.
Vallahi ya.
Anne sen yapardın eskiden bize lahmacunu. Oturabilirsin, niye ayakta duruyorsun canım? Eskiden sen yapmaz mıydın lahmacunu?
Yapardık zaten.
Hay unutuyor.
<laughs> Unuttuk zar unuttuk.
Ya.
Yapıyorduk ama.
Neyi hatırlıyorsun? Ekmek yaptığınızı hatırlıyor musun? Saçta ekmek köyde.
Ne?
Köyde ekmek yaptığınızı hatırlıyor musun saçta?
Köyde tabii canım yaptık zamanında da.
Koca anne ne kadar olurdu ekmeğin boyu?
Normal koca saç kuruluyordu.
Ya hani yüksekliğin ekmeğe ne kadar çok yapardınız?
Vallahi bilmiyorum.
İnsan boyunda oluyordu herhalde, değil mi?
O kadarını bilmiyorum.
Anne ben bile biliyorum ki. <laughs> Anne ekmeğe sonra yukarı asılıyordu ha, değil mi?
He?
Ekmek yukarı asılıyordu. Kocaman bir sele vardı.
Ha he. Bak gördün mü sen hatırladın ben.
Tavandan sele sarkıyordu.
He. Onu şey için yapılırdı işte. Yani ekmeğe birisi bir şey yemesin diye.
Evet, onların dolabı da o.
Evet.
Kocaman bir sele vardı. Onun içine ekmek konup tavana asılıyordu.
Ay ben onu unuttum ha sen demesen unuttum.
Ben maşallah hiçbir şey unutmuyorum ki. Çocukluğum ha bak çocukluğum bu. Kaç yaşındaydık o zaman?
Ben çocukluğumu hatırlamıyorum.
<laughs>
O öyle anıların olsa hatırlar Nurhan senin dönemde.
Benim yok öyle köyle ilgili falan.
Sonra babaannem dedem ölünce hiç gidilmediği için Nurhan'ın çok yok.
Sele örülürdü, sele şey asılırdı tavana.
Evet.
Yani boyumuzun yeteceği kadar yere
Havada asık dururdu. Çok güzel olur.
ekmeği de içine koyduk. Hiçbir şey yemesin diye.
Sulayacağımız zaman
Kimseyi.
O kadar azmaya ki.
balon gibi şişmiş, ne kadar güzel.
Tepsimiz kötü görünüyor ama şey, bu damda da kullandığımız değil mi?
Evet evet. Ben bunları yaktım.
Hep eğildim falan yani bu şu kenarları. Ateşte olduğu için.
Ama teflon, ama bunu hiç çizdirmedim hayatta. Bunun da çok mazisi var ha.
Ateşte de çok kullandık ama.
Baksana dışına kırmızıydı, siyah oldu.
Siyah oldu.
Nereye koyacağım kız?
Sen kendi önüne herhalde alacaksın.
Kızım börekler onu nereye getirdi? Orada duraydı.
Ha.
Tepsi tepsi.
Orada dursaydı börekler.
Tabakları şimdilik şey yap.
Şunun altına koyalım.
Evet.
Hemen soğuktan alalım anne.
Bir tane de ver bence.
Gel oğlum.
Al. Al bebişim. Gel. Al. Sana soğuktan verdim. Kalite kontrolü annem yapsın bugün. <laughs> Bugünlük de bizden böyle bir tanelerim ev yapımı anne lahmacunu. Annem yapardı eskiden, şimdi de ben yapıyorum. O yaptı, biz yedik. Biz yedik, o yaptı. Uydu herhalde. Uydurabildiysem uydu. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hep bizimle kalın. Hadi ye anne.
Ayranımızı da katalım.
Bir şey olmaz, ben al bebişim. Bak bir tanesini oraya doğradım bebeğim. Niye yalan söylüyorsun?
Bir de yağlı ya anne biraz daha yaklaşabilirsen.
Peçete getirin bana. Evet anne, arkada kalmışım. Direkt akmış zaten.
Yaklaş. Soğan cücüğü <laughs> müydü? Ne diyordunuz ona?
Soğan cücüğü, soğan.
Biraz sertleşmiş ama.
Soğan cücüğü bile. Çatalla alabilirsin anne.
Fatoş nasıl oldu da yiyemedi? Hayret ettim ben.
Vallahi
İçin yandı bence.
sıcaklığıyla doydum mu ne yaptım kız? Burada ateş gibi.
Ellerine sağlık canım.
Bana soğuk olsa.
Bunu yok, bu sonraki olacak.
Evet evet, bu sonraki.
Hadi bugün de bakma bakalım.
Bugün de bakmayayım ne çıkar.
Kediyi de indir oradan.
Ona yaptım, bir tanesini doğradım. Ben bir tane yarım bırakmıştım abi yerde.
Haydi canım, afiyet olsun.
Olsun hadi. Annem yes.
Annem yağlı falan yiyecek ya, çekmiyorum artık, böyle olsun.
<laughs> Vallahi yaptık işte. Şöyle bir açayım. Bu ay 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 ay. Buharı içinde.
Şuna bak ya, güzelliğe bak.
Oh oh oh. Yen.
Alttan alaydın ne onu açan?
Açtım anne, görüntüsünü açtım.
Soğusun.
Hah.
Soğusun soğusun.
Gel oğlum al.